Misafir olarak aramızda bulunan Sayın Cumhurbaşkanlarımız, devlet başkanlarımız, oda yöneticilerimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanlarımız ve ben açıkçası protokol sayma özürlüyüm. Tüm hazırın, sevgili gençlerim, hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'da Eko İklim Zirvesi'nde Türkiye'de bir ilki gerçekleştirecek olan bu değerli organizasyonda sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sürekli ötelenen, hak ettiği değeri görmeyen, sadece ülkemizi değil, tüm insanlığı ilgilendiren böyle önemli bir meselenin Ankara'mızda ele alınmasını, Ankara'nın bu konuda da öncü kent kimliğine sahip olmasını gerçekten çok değerli buluyorum. Günümüzde iklim değişikliğiyle birlikte alışılmışın dışında olaylara tanık olmaktayız. Orman yangınları ve sel felaketlerindeki artış, kuraklık süresinin ve şiddetinin uzaması, deniz seviyesindeki artışlar, ekosistemdeki bozulmalar, maddi ve manevi olarak tüm yaşamımızı olumsuz etkilemektedir. Eğer bu konuda herhangi bir tedbir alınmaz ise 2050 yılına geldiğimizde yılda 23 trilyon dolarlık ekonomik kaybın oluşacağı tahmin ediliyor. Kentlerimizin bu durumlara hazırlıksız olması, altyapı yatırımlarının, kentleşme sürecinin, planlamanın iklim krizine uygun yapılmamış olması kuşkusuz bu ekonomik maliyetleri daha da artıracaktır. Yaşadığımız kentlerin örnek vermek gerekirse, Ankara'da bu bina dahil gördüğünüz ne kadar beton bina varsa Ankara'daki arazinin sadece %3'ünü teşkil ediyor. Düşünün, %100'lük bir dilimin sadece %3'üne sıkışmış durumdayız. %97'si boş ve %97'nin %50'si de tarıma uygun. Bu sıkışmış şehirleşme modelinin Ankara'ya ne kadar zarar verdiğini yaşayarak görüyoruz. Bir mahallede yağmur yağarken hemen yanında sel seli götürüyor. Diğerinde günlük güneşlik bir hava durumu var.
Değerli katılımcılar, vatandaşlarımızın orman yangınları, sel felaketleri ve kuraklıkla ilgili yaşadığı manevi etkinin ise bizler için parasal bir karşılığı yoktur. Ne yazık ki geçtiğimiz yıllarda iklim değişikliğine uyumlu yaklaşımlar ortaya konamadığı için çok fazla can kayıpları da yaşadık. 2015 yılında Paris İklim Anlaşması Paris'te oy birliğiyle onaylanmış ve 2020 yılında yürürlüğe girmiştir. Bu önemli kararların olduğu anlaşmaya ülkemizde geçen yıl katılmış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ortak akılla ve oy birliğiyle taraf olmuştur. Bu karar mecliste oy birliğiyle alınan nadir kararlar arasında yerini almıştır. Bu açıkça gösteriyor ki iklim değişikliği hepimizin ortak sorunudur ve ortak çözüm bulunması da zorunludur. Değerli hazırın, ülkemizde iklim krizine sebep olan sera gazlarının %72'si enerji sektörü kaynaklıdır. Fosil yakıtlara dayanan bu sektörün artık bir an evvel fosil yakıtlardan arındırılmasına hız vermek gerekmektedir. Avrupa Birliği ve İngiltere'de kömürlü termik santraller kademeli olarak ortadan kaldırılıyor. Çok yakında Avrupa Birliği'ne ihracatta öncü rol istenen sanayicilerimiz ve çiftçilerimiz yeşil mutabakat yaklaşımı ile sınırda karbon verisine muhatap olacaklardır. Bizler de akşamki oturumda daha detaylı ele alacağımız gibi Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak bu dönüşümü önemseyen projelere imza atıyoruz. Türkiye'nin uluslararası standartlarda dönüştürülmüş ilk %100 yerli otobüsüyle yenilenebilir enerji ve çevre teknoloji merkezimizde, yeşil alanlarımızda ve su kaynaklarının etkin kullanımı için yaptığımız faaliyetlerle kentimize ve aslında tüm insanlığa katkı sunuyoruz. Örneğin belediye meclisinde aldığımız kararla büyük sitelerin tamamında yağmur hasadı yapılmasını ve elektrikli enerjiden mümkün olduğu kadar parklarda, bahçelerde kullanılmasını da zorunlu kılıyoruz. Bu çalışmalarımıza bundan sonraki süreçte devam edeceğimizi bildiriyor. Eko İklim Zirvesi'nin kentimize ve ülkemize sunacağı katkılar için bu organizasyonda emeğe geçen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
İklim zirvesinin ve fuarının düzenlenmesinde emeği geçen her bir paydaşa şükranlarımı sunuyorum. Bu programa gelerek bizleri onurlandıran, özellikle yurt dışından gelen misafirlerimize, yerel yöneticilerimize, sanayi odası başkanlarımıza, ticaret odası başkanlarımıza hepsine şükranlarımı sunuyorum.
Torunlarımıza aynen dedelerimizin dalından meyveyi dalından kopartıp yiyebileceği bir dünya bırakmak ümidiyle sizleri yeniden sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.